Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Güzel ve başarılı oyuncu Tuba Büyüküstün'ün yeni doğum, yeni yaşını, doğum gününü sette ekip arkadaşları böyle kutladı. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Tuba Büyüküstün'e sürpriz hazırlayan ekip Tuba Büyüküstün'ü çok sevindirdi. Önce ne olduğunu anlamayan Tuba Büyüküstün pastayı görünce işleri anladı. En son güncel haberlerin hepsi kanalımda olacak arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum.